Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Mutfağımın hali, akşam çay içtik filan derken böyle mutfağı bıraktım, yattım. Ben yine karanlığım değil mi? Evet, karanlığım her zamanki gibi. Kamerayı sevmedim ben. Niye böyle? Mutfağımı toplayacağım. Bakın çay bardaklarımız burada. Of of. Ne ararsanız. Miley'in yaptığı ayrı çay burada. Şimdi ne yapalım? Hemen bir şöyle mutfağı bir derleyeyim, toplayayım. Bugün alışverişe gideceğim. Alışverişe ben kaç günlerdir alışverişe gitmiyorum. Evde doğru dürüst bir şey kalmamış. Ama mecbur gidilmesi lazım bugün. Lidl'e gideyim diyorum. Evde süt kalmamış. <laughs> Sabah kalktık, süt yok ortalıkta. Allah, bir panik kahve için. Ondan sonra Robert acaba dedim yukarıya Haferflocken yemeğimi götürdü. Oraya baktım, orada da yok. Sonra aşağıya kenara indim. Kenarda köşede bir tane süt buldum. Kahvemizi içebildik. Evet, hemen şimdi bir mutfağımı toplayayım. Dünden yemeklerim var. Bakın makarna. İki çeşit makarna tabii ki her zaman için. Bu <laughs> Cihan'ın çeşit makarnası. Bunu da biz yedik. Burada biber kavurmam var. Biber kavurmama bu sefer üzerine birazcık krema koydum. Biraz değişik lezzet olsun diye. Burada da köftelerim var. Bunları bugün yiyeceğiz. Ve ben bunun bunların tarifini menü olarak Instagram'a video olarak yükledim arkadaşlar. Aslında bunları yapmakta bir şey yok da story'imde görenler Aynur abla yapar mısın dedi. Ben de oraya video olarak yükledim. Şimdi Robert telefonla konuşuyor. Yatılı misafirimiz geliyor aniden. Dedim ki teşekkür ederim. Aniden aradığınız için, aniden geldiğiniz için insan bir hazırlık yapar. Allah'ım hiçbir hazırlığım yok evimde. Doğru dürüst yiyecek bir şey yok. Acil alışveriş, temizlik. Evet, temizlenmesi lazım. Şimdi Robert'a iş vereceğim. Ceren, elektrikli süpürgeyi falan tut diyeceğim. Ona yaptıracağım temizliği. <laughs> Ben de hemen alışverişe. Akşam da diyoruz grill yapalım artık. Ben şimdi nasıl çabuk bir şeyler hazırlayacağım. Allah'ım benim ayağıma dolaştı. Robert'a şimdi kameranın önünde soralım. Robert, tust du für mich Staubsaugen? Ceren süpürge, elektrikli süpürge, Ceren süpürgesi, elektrikli süpürgesi tutar mısın benim için? Ben gelene kadar aşkım benim. Ama şimdi nasıl ispat edeceğiz onu tuttuğunu? Wie machen wir das? Ich nehme Kamera mit zum Einkaufen. Yok, ben kamerayı götürmeyeyim arkadaşlar alışverişe. Alışverişlerimi burada göstereyim. Und Robert filmt kurz für uns, dass du auch Staub gesaugt hast. Als Beweis, okay? Tamam mı? Evet, öyle yapalım. Kamerayı bırakayım, Robert burada. <laughs> Tutacak, elektrikli süpürge tutacak. Hemen benim alışverişe gitmem lazım. Alışverişimi yaptım, geldim. Bayağı bir büyük alışveriş yaptım arkadaşlar. Zaten evde bir şeyimiz yok. Şimdi tek tek size alışverişleri göstermeyeceğim. O kadar çok ki bu poşetler falan o kadar zamanımı alır. Evi temizlemem lazım. Banyoları, tuvaletleri falan bir geçeyim. Çocukların odalarını tekrar bir temizleyeyim. Şöylece bir göstereyim. Hemen buraya çıkarttıklarım. Bakın domatesin, donat, kahvenin yanında dedim. Şimdi pasta yapamazsam gelirlerse meyvesinden, peynirinden, Böylece burada da zebzelerim var. Patlıcan aldım. Kabak aldım. Burada da kelere gidecek şeyler var. Alışverişlerim var. Çekirdek mekirdek aldım çayın yanında yenir diye. Burada Türk marketinin alışverişleri var. Bakın kıyma aldım, peynir aldım, sucuk aldım. Üçgen yufkalardan aldım, marul aldım, maydanoz. Bakın bunlar Türk marketinin alışverişleri böylece. Yani bunları şimdi robot aşağıya götürecek. Burada da daha var. Zeytin, patates. Şunu da dedim robot aşağıya kelere koyaydık. Bu annemindi. Sonra götürürüm. Burada işte zebze falan. Böylece şimdi hemen işe koyulacağız. Yorganlarımı, çarşaflarını falan geçiriyorum buraya. Bakın. Burada böyle hazır benim şeyimin altında, koltuğumun altında. Hazır temiz böyle. Güzel böyle paketliyorum. Çarşaf, yorgan, işte yastık bulunduruyorum. Aniden misafir gelir diye. Burada da bakın bir paket var. Buraya da iki tane daha yeni hazırladım. Yeni yastık. Bunları yeni geçirdim. Aşağıdan getirdim. Artık kim nerede yatar, nasıl yatar bilmiyorum. Son geldiklerinde silkele ikimiz yukarıda şeyde yatmıştık. Benim yatak odamda yatmıştık. Ee, ne bileyim kızları Miley'in odasına yatırmıştık. Oğlanları buraya, robot büroda işte bir şeyler böyle şey yapmıştık, yatmıştık. Yani yerimiz bol, odamız çok. Onun için hiç problem değil bizim evde. Sadece işte <laughs> biraz elim ayağıma dolaştı temizlik falan böyle. Tabii ki evim dün de süpürdüm ettim ama şimdi onlar gelmeyecek olsaydı ben buraya Roborock salardım, onunla temizlerdim ama istiyorum ki güzel temizlensin Kira'nın kılları falan böyle. Silke aslında öyle biri değil yani. Diyor ki bana telefonda ben senin evini görmeye gelmiyorum. Ben seni görmeye geliyorum diyor. Bakın arkadaşlar. Aynı benim düşüncem. Ben de öyleyim. Yani ben gidip de o insanın evine bahane bulmak için değil. Ay şöyle pis, şöyle temiz, şöyle güzel yapmış değil. Önemli olan o kişi için gidiyorum o eve. Şimdi robot ceren süpürgesi, elektrik süpürgesi. Ay ben niye ceren süpürgesi diyorum ikide bir daha tutmamış. Şimdi beraber yaptık. Alışverişleri falan beraber yerleştirdik. O video yukarıda video yüklüyor. Ee, öbür kanalımız için. Şimdi o gelecek. Süpürgeyi tutacak burada. Ben de e, şey yapacağım. Sileceğim arkasından. Bunları böyle şimdi güzel buraya koydum mu mis gibi çıkartırız hemen. Burada da bakın çarşaflarım hazır. So.
<laughs> Oh. Das ist der Beweis, dass der Robert heute mir hilft.
Mit Fernlicht, gell?
Mit was?
Mit Fernlicht.
Echt? Ach so, ja. Robert'ın canı isterse her şeyi yapar. Sadece can isteyecek. Sağ olsun. Bakın hiç Robert'ı böyle gördünüz mü? Bir buraları silerken görmüştünüz. Robert senelerce yalnız durmuş. Onun için yani eli her işe yatıyor. İşler bitti. Evleri temizledik. Robert giyindi. Oo, parfüm de sürünmüş. <laughs> Kokuyor musunuz parfüm? Ben de burada Instagram'a hemen bir tarif yükledim. Tarifimi. Ve şimdi misafirleri bekliyoruz. yirmi dakikaya kadar geliriz dediler. Misafirim geldi. Hemen mutfağa soktum misafirim arkadaşlar. Bu Silke. Silke'yi benim ilk videolarımı başladığımda görmüşsünüzdür. Belki şey e, e, Ding war das, gell? Silvester. Haben wir bei dir gefilmt.
Ja. Ja.
Yılbaşı video yapmıştım bunların evinde o zamanlar. Kanalımı yeni açmıştım. Belki oradan beni ilk takipçilerimden veya sonradan videoya bakanlar görmüştür. Abo, Silke'nin oğlu geliyor. <laughs> Mutfağa soktum, dedim ki böyle sürpriz gelirseniz bana mecbur şimdi salata yapmaya falan yardım edeceksin dedi. Dedim ikimiz böyle geçtik, şimdik yapıyoruz ama kendisi yani çok iyidir. Aynı bizim Türkler gibi. Du bist auch so türkisch.
Ja. Ich liebe Türkei.
Türkisch. Ya Türkiye'yi seviyor. Bir de Türk dizilerine bakıyor bu.
Türkisch.
Du schaust auch türkische Serien an, gell?
Ja.
Allah ne yapmasın, Türk dizilerine bakıyor.
Und ich habe türkischen Schwager. Wie sagt man Schwager?
Ha, şey bunun ablasının kocası, dein von deiner Schwester der Mann, gell?
Ja.
Doğru. Ben yıkayacağım, böyle salataları hazırlayacağım. Silke doğrayacak. Robert grill'e başladı yakmaya. Evet, misafir çalıştıran cinsinden aynı ben. Biz böyle el ele veririz, yaparız. Önce patlıcanlar, patlıcanları koydum ben. Salata yapacağım bunlarla. Kömür daha iyice şey olmamış. Bir olsun. Ondan sonra etleri koyacağız. Bir...
Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya.
Paul sen konuşma dedim, gene konuşuyor bakın. Arkadaşlar bu Paul Silke'nin kocası. Bu da oğlu. Ee, Julian e, grill yapmasını çok seviyormuş. Grill ona yaptırıyoruz. <laughs> Paul, Blue Paul, Blue Schaum var bir tane.
Bilu Paul. Tamam.
Biz onunla video yapmıştık. O Schaum'u e, yemişti Paul. <laughs> Aslında kendisi çok komiktir. <laughs> Neyse, grill onlara yaptırıyoruz. Biz misafiri çalıştırıyoruz. Wir lassen jetzt Besuch arbeiten, Paul, okay?
Hallo. Hi.
Kız sarılın kız. Ihr müsst euch umarmen.
Ja, Corona. Oh mein Gott.
Nix Corona, Corona vorbei.
Was für Corona, Mona.
<laughs> Corona.
Corona, Mona.
Va Semra, kaynanan çok seviyormuşmuş kız seni.
Seviyordu zaten.
Yazık rahmetli kız. Çok severdi cidden.
Kontrole?
Was denn?
Aa, bu gömlek nereden geldi kız? Bu bana yakışır, sana yakışmamış.
Hollanda'dan almıştım.
Pis. Saçlara bakalım bir saçlar da o.
Niye saçlarımı görmemiş miydin?
Ne zaman yaptın kız? He, ne zaman yaptın? Benden habersiz.
Görmemiş miydin? Gördün ya.
Hayır. Ondan sonra bir daha yapmışsın.
Letztens, ha, ondan sonra bir daha yaptım ya.
Kaşla göz arasında güzelleşiyor karı vallahi. Gördünüz mü? Bu havalara bak.
Sen, gö sen görmüyorsun beni görsen.
Vay havalara bak.
Nein, ich.
Oh. Miley, gibst, gibst du mir mal diese rosane Soße?
Das hast du nicht gesehen. <laughs> Okay?
Cocktailsoße?
Cocktail.
Geil.
Echt?
Das ist fast wie Weihnachten, gell?
Ja. Oh Gott, da ist ja noch Folie drauf.
Oh, einer. Çayımızı grillde yaptık. Bakın daha ateş var altında bayağı. Bizim komşumuz, yan taraftaki komşumuz da saz çalıyor dışarıda. Duyuluyor mu? Duyuluyor değil mi? Ben buraya çay dolduruyorum. Şimdi çayı kenarıya döküyorum. Aha, döktüm bile. Mangal çayı da daha bir başka oluyor lezzeti. Aslında her zaman bizim böyle mangal yakmamız lazım. Ama işte tembellik. Saz sesini duyuyorsunuz mu? Ah bize de şimdi burada bir saz çalan olsa. Şöyle çay içerken saz eşliğinde, türkü eşliğinde alıyorum çaylarımı, sonra içeriye götürüyorum. İçeride içiyoruz çünkü dışarısı biraz serinledi. Yine bir günden herkese günaydın. Kamera. Dün devam çekmedik artık videoyu. Oturduk muhabbet ettik. Sabah saat beşte yattık arkadaşlar. Sabah saat beşe kadar muhabbet ettik. Sonra saat kaçtı bugün kalktığımızda onda herhalde. Birinci kahveleri içtik. İkinci kahveyi koyuyorum. Kızım.
Hallo.
O neydi kız?
Merhaba meinte ich.
O benim kızım benim.
Anne benim Zehen vurdum Lapfa.
Ayağını mı vurdun?
Evet.
Senin ne oluyor? Baş parmağın.
Evet.
Evet. Neyse kahvaltı hazırlayacağız.
Pusten yap.
Pustun böyle. Geçti mi?
Evet.
<laughs> Bir tane de öpücük.
Öpücük bir tane. Na buraya.
He he. Hayır.
Anne.
Ayağını öpmem. <laughs> Silke'ye kahvaltıyı hazırlattırıyorum.
Ja,
Ach so. Oy. Silke.
Nein, kein Problem.
Daha yazık. Şey, kadıncağız saçını başını yapmadı. Du hast ihn nicht mal frisiert, dann mach ich so, Silke. Ben de şey saçım başım yaptım dedim. Und ich habe mich gleich hübsch gemacht, gell? Ja, ich muss. Ben, ben vlog çekiyorum ya, ben hemen saçım başımı tarıyorum önce. Hayır. Ee, ben tabii ki ev sahibi. Ich bin ja Gastgeber, ich muss.
Du musst schön.
Ya ama ev sahibiyim ama misafire de iş yaptırıyorum.
Ist egal.
Aber Besuch muss arbeiten hier bei mir.
Ja.
Söyleyeyim ya. Neyse çocuklar kahvaltı, çocuklara kahvaltı hazırlıyoruz. Büyükler daha biz yemeyeceğiz. Acelesi yok diyorlar. Önce çocuklar yesin. Ondan sonra biz büyükler oturup yiyeceğiz. Bir posta kahvaltı çocuklar yedi. Şimdi kahvaltı sırası bizde, büyüklerde. Önce çocuklarımızı doyurduk. Ben patates kızartıyorum. Burada tekrar. Burada da dünden aldığım şeyler vardı. Çilekler vardı. Pasta yapacaktım sözde. Pasta tabanı aldım. Hamur. Ama yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyoruz. Çünkü burada donatlar falan var. Silke diyor yapma şunları, bir sürü yenmez boşu boşuna diyor. Şimdi çıkarttım bunları buzdolabından. Buzdolabında yer de yok. Buzdolabım dolu. Tıklım tıklım. Bakalım artık nasıl yeriz. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra Silke ile annemlere gideceğiz. Çünkü Silke annemi tanıyor. Her geldiğinde muhakkak onu ziyaret eder. Gönlünü alır. Annem de onu sever. Yani oraya gitmeyi düşünüyoruz. Robert da dışarıda havuzu kuralım bugün diyor Paul'e. Paul gelmişken bana yardım eder. Hem havuz kurarız diyor. Bilmiyorum artık yapar mıyız yapmaz mıyız? Planlar şu an öyle. Çocuklar burada oturuyorlar. Bizim büyükler de dışarıda. Ben de burada patates kızartıyorum. Ha Silke saçını başını yapmaya gitti dedi biraz. Güzelleşeyim kamera karşısında. <laughs>
Schau.
Paul, was machst du?
Boxen.
Hau ihm mal eine drauf.
Ich hab ihn. Oh, das ist Ringen. Oh. Aber, okay, jetzt.
Cihan, hau ihm mal eine rein, komm.
Ach so, muss ich hier rein oder da rein?
Ja, aber
Hau ihn rein.
soll ich ihm echt eine?
Ja, hau ihm eine rein, komm.
Ja, aber wohin?
Ich will das sehen. Weiß ich nicht wohin. Komm, hau ihn rein.
Ja, das ist Matik, wenn einer Handschuhe hat und der andere nicht.
Schau mal den Paul. Schau mal an, der kann das gut. Schau.
<laughs> Er macht vielleicht so von mir.
Oh mein Gott, Paul. Oh. Hau mal die Robert eine rein, guck. Der macht auch hinter dir.
Oh, nein.
Nein! Sie lässt sich ja fallen.
Halt.
Nicht ins Gesicht.
Weil wer entscheidet das? Das entscheidet doch der, der schlägt. Wohin?
Auf Arm aber.
Also. Oh.
Nochmal. Das war Baby.
Das war schon fest, ha?
Und jetzt und so. Ja. Spann mal an.
Halt, wenn die Pfeife erst aufhört.
Mama, Mama.
So, jetzt.
Jetzt da.
Wo ist so runter?
Halt.
Nein.
Nein! Nein!
Ich kann ihn nicht schlagen. Das ist wie mein Kind.
Nein! Bitte nicht. Oh!
Was kann sie dafür, du?
Ich hau dich.
Kolay mı? Zeig's mal. Böyle. Ich mach das. Böyle. Böyle. So macht man das, nicht? So, Terlik ist besser. Schau mal, wie der Angst hat. Vor Terlik.
This is Terlik Boxen. What's this?
Der kann mir nicht zurückhauen. Oh. Du, komm, spiel nicht, du. Havuzumuz suyla doluyor. Tabii ki su soğuk ama ısıtabiliyoruz ya biz buradan. Ama e, birkaç gün sonra havalar biraz sıcak olacakmış dedik. Miley eğlenir içinde. Mutfakta aksiyon var bizim. Aksiyon. Miley Bubble tea yapıyor. He, Miley Bubble tea videosu yaptı. Size aşağıdaki e, bilgi bil, paylaşım kutusu var ya, oraya link atayım da Miley'in e, Alman kanalımızda yaptığı videoyu bir görün. Çok güzel yaptı benim kızım. Şimdi herkese yapıyor. Ah Silkem benim, kıyamam. Die ist nur am Arbeiten.
Ay.
Bütün gün iş yapıyor. Şimdi çilekleri hazırlıyor yesinler diye. Biz anneme gideceğiz şimdi. Silke annemi ziyaret etmek istiyor.
Anne ya, so babaanne.
Anne. Ya, oo. Evet gideceğiz. Şimdi onlara da buraya çilek hazırlıyoruz. Miley çayı. Aferin kızım benim. Aferin. Hadi bakalım. Silke'ye bakın, turist gibi. Şey, Ruksan da takmış gözlükler.
Wie war ich? Aber richtig.
Turist.
Çok güzel.
Turist Ömer. Çok güzel. Evet, yollandık. Yürüyerek gidiyoruz annemgile. Hava güzel, biraz hava alalım dedik. Kızlar da sonra arkadan gelecek. Emily ile Miley gelirler herhalde. İnşallah gelirler yani. Çıkın dedik, biraz hava alın dedik. Kahvemizi içtik geldik. Annemler de. Şimdi hemen ıspanaklı börek. Hemen yapayım. Fırına atacağım. Dünden kalan etlerimiz var. Daha pişirmediğimiz etlerimiz var. Onları da hemen tavaya atacağım. Bir akşam yemeği hazırlayalım. Çocuklar acıktı. Miley sen ne yapıyorsun kızım yine orada? Sevillerimize bakın yarın için. Doldurduk ortalığı, doldurduk. Çoklu dolunca açık alınmasın ne olur ne olmaz diye. Bulaşıkları yıkayacağım aslında da şunları canım istemiyor şimdi. Gidip dışarıda, ay çocuklar dışarıda, ben de ne yapıyor bunlar diyorum. Bir rahat rahat kahvemi içeceğim şimdilik. Bundan sonra gelirim. Bulaşıkları da buradan alırım. Şey, kalan etler de burada tavada pişiyor. Onların sesini duyuyorsunuz. Abo. Altını biraz kasalım. Böreğimiz, ıspanaklı böreğimiz pişti. Böyle bakın. Burada etlerimiz, bir de salata yaptık yanına. Bugün böyle yiyeceğiz. Miley dondu dondu. Silke'nin ceketinin altına girdi. Ceket giy kızım dedim, giymedi. Burası biraz rüzgarlı ya. Şimdi Kira ile gezmeye çıktık. Hep beraber çıktık Kira'yı gezdirmeye. Kiram burada. Beni kızları almış. Ana. Silke, sen benim kızımı mı çaldın? Hast du meine Tochter geklaut? Bak Silke dedim ya, hepsi ne güzel duruyorlar yolda hemen.
Ja.
<laughs> Kiramızı da gezdirdik, geldik. Şimdi çaylarımızı tabii çaylarımızı içeceğiz. Ve arkadaşlar bugün bu vlogumda bu kadar. İki günlük bir vlog oldu misafirlerimle sizlere. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Zaten geç olunca ondan sonra pek çekim yapmıyorum otururken falan. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve bir dahaki videomda diyorum görüşelim inşallah. Bu Paul deli ya. Şunun hareketlerine bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
<laughs> Kendinize iyi bakın.